Ben sizin hakkınızı nasıl öderim kardeşim? Bu şehir sizin hakkınızı nasıl öder? Gibi yaklaşık altı yıldır sizlerle birlikte gayemiz de, gayretimiz de, hedefimiz de hep aynı. Bursa'ya daha nasıl hizmet edebiliriz? Bir caddeyi bir sokağı da nasıl düzeltebiliriz? Nasıl birazcık daha fayda verebiliriz? Onun heyecanıyla hareket ediyorum. Ben biliyorum ki konu Bursa olduğunda hiçbiriniz mesai mefhumu gözetmiyorsunuz. Bartın'da sel oldu, siz vardınız. Arhavi'de sel oldu, siz vardınız. Manavgat'ta yangın oldu, siz vardınız. Muğla'da yangın oldu, siz vardınız. Moldova'daki parkın düzenlenmesiyle alakalı bile siz vardınız. Ben sizin hakkınızı nasıl öderim kardeşim? Bu şehir sizin hakkınızı nasıl öder? Ve ben biliyorum ki Bursa Büyükşehir Belediyesi Kahramanmaraş'ta da, Gaziantep'te, Nurdağı'nda, Islahiye'de de, Hatay'da da dokunmadığı yer kalmadı. Bunu da siz yaptınız. Allah ebediyen razı olsun. Bursa gelişiyor ve değişiyor, güzelleşiyor. Bunun bütün arkadaşlarımızın emeği var bu işte. Mesaili çalışan arkadaşlarımız var, gece çalışan arkadaşlarımız var. Ailelerinize, eşlerinize özellikle çok teşekkür ediyorum. Sizden ayrı bir motivasyonla yarın sabahtan itibaren dört elle çalışmanızı istirham ediyorum.